Merhaba, ons altında 1921 dolarlara geldik ve aslına bakarsanız hiçbir hamlede doğru düzgün yok. Ama 1906 doları takip etmeye devam ediyorum çünkü haftalıkta bizim açımızdan en kritik rakam olmaya devam ediyor. Aşağı yön trend beklentim var mı? Var ama bunun içinde kapanışın haftalık olarak 1906'nın altında olması gereksinimi var. Üzerinde olduğu sürece elbette ki güçlü konumunu korumaya devam edecektir ama Cuma günü bekleyeceğiz. Cuma günü gelecek datada genelde sert sonuçlara sebebiyet veriyor. Çünkü ben altın pozisyonunu taşırken TDI rakamlarından o kadar çektik ki bakın her TDI'den sonra ons altın aşağı yönlü trend sergiledi. Ama ilk defa bu son süreçlerde TDI rakamlarından kaynaklı bir düşüş yaşamıyor. Bu cumada yaşar mı diyeceksiniz. Beklentim yaşaması yönünde ama tabii ki rakamları bir görelim. Rakamların sonuçlarında tabii ki piyasalar buna gerekli tepkiyi verecektir. Gram tarafındaysa bakın gramda 1673'ün geçilmesini beklemiyorum. Çok afaki rakamlar görüyorum piyasada söylenen. O afaki rakamların olma ihtimali kısa vadede yok. O zaman piyasada aşağı yönlü trendlerde beklentisi olan yatırımcının ya da yeniden altın almak isteyen yatırımcı için fırsat kovalanan dönemler. Ne zaman olur? Bakın 1550-1587'ye gelir dediğim dönemi hatırlıyorsunuz, geldi. Demek ki bu dönemler tam fırsat rakamlarının aşağı yönde yakalanabileceği dönemler. Biraz dikkatli olursanız, biraz piyasayı takip ederseniz, bu kanalı takip ederseniz doğru sonuçlara ulaşacaksınız diyelim. Başka videoda görüşmek üzere.